Selam arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz üzere GTA 5 oynuyoruz arkadaşlar ve bugün GTA 5'te hiç kural çiğnemeden bir gün geçirmeye çalışacağız arkadaşlar. Ve eğer daha fazla böyle tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi görmüş olduğunuz üzere böyle yatıyoruz biz kilotlu donumuzla beraber. Güne böyle başlıyoruz. Böyle şöyle yataktan bir kalkalım. Bu arada ben normalde GTA 5'te zaten asla kural çiğnemem. Her zaman kurallara uyarım. Bunu da bilin yani. Yat, yat. Yat lan. Yat lan sen de. Beni mi vuracaksın lan? Yatın lan sen de. Herkes yatırırım he kanka. Güzel hile kanka. İyi bir fiyat aldın mı bari kanka hileyi? Bak bak. Bak bak, adam öfkeden vuruyor bak. Adam öfkeden sinir kusuyor artık. Nefret kusuyor. Dükkana saldırıyor artık öfkeden. Adamları o kadar deli etmişim ki artık dükkana kadar geliyorlar bak. Hemen şöyle bir duşumuza gidelim. Evet. Geldik duşa. Kapıyı bir kapatalım. Belki gelen falan olur. Belki evi polis basar. Şimdi şöyle rahat bir duşumuzu alalım. Birazcık bıcı bıcı yapalım. Bakalım bugün ne giyebiliriz? Şirket kombinine uygun bir şey olmalı. Takım elbise. Ya bu. Bu da güzel aslında. Boss yazıyor. Yani patron demek oluyor ama gerek yok. Şirket kombinine göre bu da olabilir. Bu zaten hiç olmaz. Bu insan bile değil. Takım elbise giyelim. Hemen şöyle bir gidelim şirketimize. Bunu da bir gömelim mi ya? Bunu da bir göm ya. Vallahi boşa mı yaşıyoruz? İç gitsin ya. İç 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 iç. Oh. Dik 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 dik. Löp löp içiyor vallahi. Hiç kural çiğnememeye çalışacağım bu arada. Normal insanlar gibi davranacağım. İnsan olacaksın. Şimdi hangi arabayı alalım? Normal bir araba olsun. Bu olmaz. Bu bir yarış arabası sayılıyor. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Bu polis arabası. Bu da olmaz. Bu olmaz.
Olmazsan olmaz, büyümez çiçekleri.
Bu da güzel bir araba gerçi ama bilemedim. Ben direkt bu normal arabayı alayım ya. Gayet normal bir Porsche. Evet. Şöyle bir çıkalım. Tamamdır. Şimdi geldik oyunun en zor kısmına. Evet, başlıyorum. Yol kısmı zaten en zoru bu.
Tabii efendim.
Böyle normal bir şekilde. Nereden gidiyoruz? Şöyle bir gidelim. Yavaştan.
Tamam, gayet güzel. Bu araba niye böyle dengesiz gidiyor lan? Bu araba niye böyle dönüyor kendi kendine? Dur bakayım, dur işareti var. Duralım. Tamam, geçelim. Buradan mı gideceğiz? Buradan gidelim. Normal bir şekilde gidiyorum. Fazla hız yapmayayım. Merhaba canım. Çarpmayı o kadar istiyorum ki sana. Vallahi şöyle boss diye güdümlemesine girmek istiyorum. Evet, şimdi ilk trafik ışığımız. Gerçi fazla beklemedik ama gene iyi yani. Şöyle bir gidelim. Aniden duruyor adam. Niye öyle yapıyor? Tamamdır. Bir anda durma ama. Vallahi bak ben bir hız canavarıyım yani, çarparım görürsün. Kral bak aniden istop etme, deliriyorum bak he. Çarpayım istiyor. Vallahi çarpayım istiyor ya. Gel bana çarp diyor yani. Bekleyelim bakalım. Aa, arkamda da arabalar var. Ha, gidiyorlar. Tamam, gidelim. Öyle gidelim. Ama şirketten uzaklaşıyoruz lan. Bir dakika, böyle olmaması lazım. Şirkete gideceğiz. Unuttum he. Kral ben hemen böyle bir şerit değiştiriyorum. Hemen bir şerit değiştirdim. Çünkü dönmem gerekiyor şirkete gitmek için. Ne oluyor lan? Lan helikopter kapışıyor. Yapma be. Kral beni bir sal lan. Oğlum işin gücün yok. Beni mi buluyorsun? Ben kurallara uymaya çalışıyorum. Tamamdır. Şimdi şirkete yaklaştık. Şöyle bir arabayı bırakıyorum. Oo, arkamda da benim araba var. Ama benimkisi daha güzel. Benimkisi kesinlikle onunkinden daha güzel. Ve daha hızlı. Kesinlikle benimkisi en iyisi. Ama yarışmayacağız yani. Herhalde yarışmayız. Şöyle gidelim. Oğlum adam nasıl gidiyor lan? İnsan gibi git lan. Aa, bütün hayvanlar bizi vuruyor. Ben şerit değiştiriyorum kardeşim. Bu nedir ya? Şöyle şuradan gideceğim için buraya geçiyorum. Dönüyorum böyle insan gibi. Geçiyorum garaja. Sonunda. Böyle geçiyorum. Evet, normal insan gibi gelmeye başardık. Olması gereken buydu zaten. Evet, şirketimize geldik. Oo, bizim eleman çalışıyor orada. Evet, merhabalar. İşler nasıl gidiyor?
Anything I can do for you, boss?
Mükemmel gidiyor belli. Sen ne yapıyorsun? Çalışıyor musun bir bakayım.
I'll be here.
Bakayım.
Yok, çalışmıyor. Evet, benim şirket ortağım. Gel bakayım, ne yapıyorsun sen? Oh, ayaklarını uzatmış direkt masaya. Köpeği de burada. Bir seveyim seni. Oy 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 oy. Bakayım ne yapıyorsun orada? Telefonla oynuyor. Şeylere bakıyor. Bu nasıl patron, ben anlamıyorum ki kral ya. Neyse bir yanına oturayım, biraz konuşalım ya. Kral ne yapıyorsun ya? Biliyorsun ki şirketin %50 %50 hissesi bir sende bir de bende. Şirketteki durumlar çok iyi gidiyor. Şirketimiz mükemmel bir yükselişte şu an. İşçilerimiz tembel ama yapacak bir şey yok o konuda. Köpeğin niye bana oradan dik dik bakıyor, beni yiyecekmiş gibi. <laughs> Neyse işte işler güzel gidiyor yani, anlatabiliyor muyum? Ben olmayınca sen varsın burada. Sen olmayınca ben varım yani. Bu kadar basit yani. Neyse ben gidiyorum. Buradaki eleman ne yapıyor? Bu da PUBG oynuyor. Mükemmel. Mükemmel bir şirketiz ya. Bayılıyorum vallahi bütün çalışanlarına. Tamamdır. Şimdi geldik ofisimize. Evet. Geldik bizim ortama. Burada bizim masamız var. Gayet de düzenli, tertipli, güzel bir masamız var. Ama masayı boş verin. Önemli olan kasa. Böyle burada gizli kasamız var. Kimse bilmiyor. Sadece biz. Bir de belki ortağımız. Böyle parayı alıyorsun. Sonra kapatıyorsun kapıyı. Şöyle kapatalım. Kimse bulmasın burayı. Sonra bu kadar yani. Şirket ortamı böyle. Ben gidiyorum. Kendine iyi bak canım ortağım benim. Umarım bir daha görüşmeyiz. Hadi bay bay. Tamamdır. Şimdi hangi arabaya binelim bu sefer? Bu vallahi çok fena duruyor ha. Biz normal Porsche'yi buraya bırakalım. Bu sefer de böyle lüks bir arabayla gidelim. Çünkü lüks arabayla gitmemizin sebebi şu an gece kulübüne gideceğiz. Ondan dolayı lüks güzel bir arabayla gözükmemiz gerekiyor. Şimdi evimizin garajına geldik. Şöyle hemen arabayı buraya koyuyorum. Kıyafet değiştirmek için geldim bu arada. Çünkü partiye gideceğimizden dolayı şöyle yakışıklı gözükmemiz gerekiyor. Tam bir parti adamı olmamız gerekiyor. Tam bir serseri olmamız gerekiyor adamın. Ondan dolayı bunu alıyorum. Bir de bir şirkete daha uğrayacağım. Oradaki en iyi arabayı seçeceğim. Evet. Ofisimizin garajına gelmiş bulunmaktayız. Buradaki bize en çok yakışan arabayı seçeceğiz. Kral ben bu arabayı alıyorum ya. Vallahi en iyisi bu şu anda. En uygunu da bu yani. Ama ondan önce bir şirkete bakalım. Burası tamamen bana ait şirket bu arada. Bizim şirket zaten bildiğiniz gibi her yerde para saçmışım buraya. Direkt bankaya da atmamışım. Direkt buraya saçmışım bütün paraları. Böyle üstlerinde dolanıyorum. Bir yandan da para kaybediyorum. Niye öyle oluyor şu an? Böyle yani. Bir kasayı bir açalım. Bizim diğer şirket gibi değil burası. Bizim diğer şirket daha yeni kuruldu. Gariban şirketi o. Bizim şirket böyle. Tabii kasa full değil. Her yeri saçtığımdan dolayı parayı. Bütün parayı toplayıp buraya koysak gene full olur da işte. Şöyle bir kapatalım. Bunu da bir açalım. Bak bak bak. Of, silahlara bak kral ya. C4'ünden tut patlayıcısına, patlayıcısından tut en fena silahına. Böyle bulundururum bunu her zaman. Şirket bu şekilde ya. Ben hemen bir garaja gidiyorum. Arabamı alıyorum, partiye gidiyorum. Ben arabaya biniyorum kral. Haydi bakalım partiye gidelim artık ya. Şu arabayla bir yolların tozunu atalım. Diyeceğim de atamayacağız. Kurallara uyacağız. Şöyle hemen gidiyorum. Şöyle durayım şurada.
Şuradan normal şekilde duruyorum diyorum. Yol değiştireceğimden dolayı şuraya geçiyorum. Vallahi şu an çok iyi. Şu an mükemmel kullanıyorum arabayı. Mükemmel. Dönüyorum hemen. Evet. Elmas Kasino. Böyle arabayı bırakıyorum. İlk defa lüks araba görüyorsunuz değil mi? Ya. Şöyle. Kral. Arabayı sana emanet ediyorum. Park etmekle uğraşmak istemiyorum. Al bakayım. Geldik kasinoya. Bak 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 bak. Oo, araba da güzelmiş ha.
A new luxury car is available to win.
Kral. Ona öyle dik dik bakma, benim olacak.
Stop by and have a lucky wheel.
Nasıl benim olacak? Çark çevireceğim. Çarkımızı çevirelim. Umarım araba çıkar. Verirsin be. Verirsin be. Verirsin be bir araba. Çıkartırsın onu oradan.
Luxury valet and concierge services are available to VIP members.
Hadi. Hadi. Hadi lan. Hadi lan. Hayır be.
Indulge. You deserve it.
Ulan araba vermedi ya. Şuradan bir poker oynayalım. Yolla gelsin.
You sure you can play in that state?
Yolla gitsin kral. Neyimiz varsa varı yoğumuzu yatırıyoruz. Hadi bakalım. Neyse onu yatırıyorum.
All bets are.
Ne yapalım? Fold diyelim. Oo, kazandık mı? Bu kadar basit işte ya. Evet, parti alanına gelmiş bulunmaktayız. Hadi bakalım biraz kopalım ya. Biraz eğlenelim ya. Of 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 of. Oğlum burası nere be? İşte Milyonerler Partisi. Oh yeah. Gel bayılacağım ben. Oh. Hala bayılmadık. Son bir içki içmediğimiz bir tane daha içki var orada. Bana onu ver. Aa. Aa, bizim kafa gitti valla. Aa, bizim kafa gitti valla. Güzel içtik ama bak. Evet, terasa geldik şimdi kafa dinlemek için. Oo, buraya atlamamız yok mu? Atla gitsin lan. Hoppala. Vallahi yaşıyoruz bu hayatı. Vallahi bu hayatı yaşıyoruz kral. Bayağı ışıkları da açıldı hatta. Bu da jacuzzi galiba. Bunun sıcak olması lazım ama belli oluyor zaten sıcak olduğu. Işıklar falan çıkıyor. Böyle bütün gün burada duracaksın. Gün batımını izleyeceksin. Son olarak geldik bizim eve. Biz VIP olduğumuzdan dolayı bize böyle bir yer veriyorlar. Bayağı da büyük yani, kocaman. Burada sinema alanı var. Buraya bayıldım bu arada. İstediğini aç izle burada. Burada poker oynayacak bir arkadaşımız var. Bütün gün burada bekliyor. Hiç yorulmuyor da galiba. Orada içkilerimiz, banyomuz var. Kocaman banyomuz var. Burada bir tane bizi tıraş edecek eleman var. Oturuyorsunuz, sizi tıraş ediyor ama şu an ihtiyacım yok. Böyle buraya da geçip böyle oturabiliyorsunuz. Şöyle geçeyim. Böyle bütün gün burada da takılabiliyorsunuz. Eleman sizi oradan izliyor. Böyle dimdik bakıyor size oradan. Bütün gün orada izliyor, bekliyor sizi. Ama çok rahatsız edici duruyor yani. Ulan sen niye bana bakıyorsun? Arkanı dön ya. Ben banyo yapmak istiyorum belki. Burada parti alanımız var. Burayı dağıtmışlar birazcık. Burada da bütün gün bekleyen, sabit duran bir barmenimiz var. Bunu içmemiştik galiba.
Cool. Used to work for the Mount guys.
İçmiş miydik hatırlamıyorum. Şundan mı gömelim?
There you
Ver ver. Kafayı bozmayacağım bu sefer ama merak etmeyin. Burada oda servisimiz var. Çağırıyoruz, geliyorlar. Bu kadar basit. Ne istersek onu çağırıyorlar.
Tom Connors here. How can I help you, sir?
O parti yapmak ister misiniz? Ya da onu yapmak ister misiniz? Bunu yapmak ister misiniz? Falan filan. Ama önemli olan burada parti vermek.
Aha, a little soiree.
Evet. Of of, bak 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 bak. O nasıl gidiyor? Ne habersiniz? Bundan bir patlatayım size be. Ver gitsin. Vallahi bir patlatalım ya. Aşağıdaki parti yapan elemanlara benzemez burası. Burası benim mekanım. Burada istediğim gibi koparım kral. Tam parti adamı olduk yani. Tam serseri parti adamı kılıklarına girdik vallahi. Tamamdır. Göm gitsin. Ben kaçar. Kendinize iyi bakın. Evet. Bayağı bir kafayı buldum ben şu an. Hey dostum, ne yapıyorsun? Ben biraz sarhoş oldum da. Vallahi çok fena sarhoş oldum adamım.
Isn't exactly booming, you know.
Beni umursamıyorsunuz demek he?
Shit.
Evet arkadaşlar, videonun burada artık sonuna gelelim. Bütün gün kural çiğnemeden yaşadık. Normal bir insanların yaşadığı gibi. Şöyle hemen başlatıyorum ben. Asıl partiyi başlatıyorum izninizle. Şöyle başlatıyorum izninizle. Şöyle asıl parti başlasın. Hop of of of. Uçun lan artık, yeter lan. Geç lan şuraya. Adamı deli ettiniz be. Adamı deli ettiniz be. Adamı manyak ettiniz valla. Bütün gün parti parti. Ne partiymiş arkadaş ya. Ne partiymiş be. Ne partisiymiş be. Başka başka. Alın lan size parti. Alın lan parti. Al lan sana partiyi. Of, çok güzel koyuyorum ha. Al sana partiyi. Oy, çok fena koyuyor. Bir dakika, öleceğim. Tamam, ben gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum, tamam gidiyorum. Kayboluyorum buradan. Heh, aracımızı da aldık. Görmüş olduğunuz üzere. Şöyle bir gidelim. Buradan mı gidiyorlar? Buradan gidelim. Video buraya kadardı arkadaşlar. Hala kural çiğnemiyorum. Artık alışkanlık yaptı bu ana. Şöyle bir bırakalım arabayı. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer daha fazla böyle tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.